Herkese merhabalar arkadaşlar. PES 2019 mobilde yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Box Draw'dan top açılımı yapacağız. Bir 4 tane top açacağım arkadaşlar. Daha sonra akabinde de gümüş toplarımız var. Bayağı bir birikti. Oradan yine taktikler, totemler denemeye çalışacağız. Tabi %100 siyah top bulma diye bir şey yok arkadaşlar. Hemen temsilciler kısmına gelelim. 3 tane etkinlikten kazandığımız ücretsiz top açılımı var. Bir de 27.000 GP'miz var. Bir tane de oraya açarız. Daha sonra da gümüş toplara geçeceğim arkadaşlar. Bakalım. Haydi bismillah diyelim. İlk topumuzu çevirmeye başlayalım. Anlaş dedik. Toplar dönmeye başlasın. 2. Nerede basalım? Beşli çiftli de basacağım. Bir arkadaşımız öyle demişti. Ama nerede bastık? Vallahi siyah geldi. Bakalım kim geliyor? James Rodriguez geliyor. Yine bizde olan bir oyuncu. Bazı arkadaşlar yazmış. Abi hepsi bende var diyorsun. Bakın yeni oyuncuların yanında N işareti çıkıyor. Üstünde gördüğünüz gibi bende çıkmıyor. O yüzden bende olmayan oyuncu yani demektir. Bastık yani siyah top bulduk ama istediğimiz bir oyuncu gelmedi. Hemen ikinci topumuzu çevirmeye başlayalım. Beşinci çiftli sarı demişti bir arkadaşımız. Ben gerçi üçlüde bastım ama 1, oha ya koç kaç tane siyah geçti. 2, onları saymayalım. 3, 4, hadi 5. çiftli sarıda basacağız tekrardan. Bakalım. Basmaya çalıştım. Ha, oyun bug'a girdi. Bütün toplar siyah oldu. Üst üste iki siyah top birden bulduk ama yani istediğimiz bir oyuncu gelsin. Artık bir efsane ver ya. Artık bir efsane ver. Ya bu nedir arkadaş ya? Fekir yine bizde olan bir oyuncu. Hatta bir önceki top açılımında yani geçen haftaki Box Draw'da da bulmuştum. Bende Max'ı zaten vardı. Üçüncü kez geliyor yani. Ekledik takımımıza. Yani yine bir şey bulamadık. İki topta. Hemen üçüncü topumuza geçelim. Yani siyah top geldikçe de şansımız düşüyor. 2'de 2 yaptık ama bilmiyorum. Bakalım üçüncü topumuzu bastık. Yine aynı şekilde yapmaya çalışacağım. 1, 2, 2, 3. Üçlüyü saymadım. 3, 4, 5'te basmaya çalıştım. Kaçırdım. Oha bu ne lan? Yine bug'a girdi. Şaka mısın sen ya? İki kere üst üste bug'a girdi yani. Çok enteresan, çok tuhaf.
Thiago Silva yine bizde olan bir top. Yani gelmesen daha iyi. Yani ne diyeyim arkadaşlar, bir şey <laughs> diyemiyorum. Yani siyah top bulmada sıkıntı yok ama istediğimiz bir siyah top gelmiyor. Yani 3 top açtık. 3'ünde de siyah geldi. Hatta ikisinde de bug'a girdi. Peş peşe bug'a girdi. Çok enteresan yani. Bilmiyorum. Son topumuz buradan şimdilik. Bastım tekrardan. Bu sefer karışık basacağım. Biraz toplar dönsün bakalım. Yani 3 top çevirdik. İkisi bug'a girdi. Çok tuhaftır yani, ilginçtir. 5. siyah, 5. çiftli sarıda bastım arkadaşlar. Çok ilginçtir ki enteresandır. İki kere hiç üst üste bug'a girdiğini görmedim. Yani çok bug'a soktum oyunu. Yani girdi top açılımlarında ama üst üste iki kere denk gelmemişti hiç. Bastık tekrardan. Hadi be. Atlar mısın lan? Yok, atlamadan. Yani atlamasın yani. 3 tane siyah top geldi. Evet arkadaşlar, 4'te 3 yaptık. Bir tanesi de tam siyahın yanında durdu. GP kasmaya devam ediyorum. Buradan yine top açılımları yapacağım arkadaşlar. Kanalı mutlaka takipte kalın. Şimdi şurada hediyelerimiz var. Haftanın oyuncularından da ve Roma'dan açacağım arkadaşlar. Top açılımı yapacağım. Ama öncelikle şu silver'lardan şu 12. top taktiğimiz vardı bizim arkadaşlar, biliyorsunuz. Onları deneyeceğim. Anlaş dedik. 12 tane siyah top sayacağım. Bakalım o taktik totem hala işe yarıyor mu? 1, 2, 3. topu bekliyoruz.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.
İki gelen siyahta basmaya çalışacağım.
Bastım. Yine altın top geldi. İyi, en azından altın top geliyor. Aduriz geldi. Bir tane daha deneyeceğim. Ondan sonra noktalandıralım. 5 tane gümüş top denemiş olduk. 4 tane de Box Draw'dan açtık. 2 tane hemen geçti. Kafadan 2, 3. Dördüncü topu bekliyoruz. 4. 4, 4, 4. 5. top. 5, 6. 2 tane birden geçti. 6. Bakalım, bakalım. 6. 6. 7. topu bekliyoruz. Geldi. 8. 9. 9. 9, 9, 9, 9. Bayağı bir boşluk bıraktı. 9. Oha lan. Çok şey geçti. 3 tane birden geçti. Yine altının yanında durdu. Neyse, bu sefer işe yaramadı. 5 tane denedik. Gerçi 2 tanesini kaçırdık. Evet arkadaşlar, videomu burada noktalandırıyorum. Buradan yine top açılımı yapacağım. Yani 3 tane siyah top bulduk. Ama istediğimiz siyah toplar bir türlü gelmiyor. Yani şuradan bir Totti'yi de verebilirsin. Vieira'yı ver. Batistuta'yı ver. Nedved'i ver. Efsane bir türlü vermiyor. Recoba'yı ver yani hiç olmazsa. Dediğim gibi tekrardan top açılımları gelmeye devam edecek arkadaşlar. Sizler de bulduğunuz efsaneleri yazın bakalım yorumlara. Kimler neler bulmuş. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki PES 2019 mobil bölümüyle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.